Evet değerli dostlar, Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Sizlerle birlikteyiz. İbrahim Ünal hocamızla beraber ikizler konusunu konuşuyoruz. Birinci bölümde insanlık hali programcılarımızdan geçmişteki Esma Şahin hanımefendi ile ikiz bebek annesi olmak üzerine konuştuk. Şimdi de yine ikiz bebek annesi, babası olmak, babaannesi olmak, dedesi olmak vesaire konularında zengin ailesinden çekimlerimiz var. Efendim onları izliyoruz.
İkiz bebek iki, eee, kol yetmiyor. <chuckles> Yani keşke bir dört kol olsa falan çünkü, hani, eee, bebek oldukları için ilgi istiyorlar, kucak istiyorlar. Ya, bu konuda zor tabii ki. Yani, eee, yardımsız biraz, eee, çok daha zor olur ama ben tabii şanslıyım, hani, yardım eden, eee, ailem olduğu için biraz daha rahatım. Yani ama, eee, işte, hani, tek çocuk gibi, eee, sürekli, hani, alıp, eee, dışarı çıkarmak, gezdirmek bunlar daha zor oluyor.
İkiz çocuk güzel yani, eee, iki tane bir anda yetişecek, büyüyecek. Tabii, eee, kız ve erkek olması da ayrı bir güzellik. Gözlerimizin nuru.
Annelik bayanlarda, eee, mutlaka vardır diye düşünüyorum. Yani çünkü, eee, yani çocukları ben zaten severdim çocuklarım olmadan da önce ama bu sevmenin dışına, eee, çıkıyor birazcık. Eee, yani artık evlat, yani her hâlükârda, her şartta iki tane, bir üç tane, dört tane olsa yine insan, hani, eee, of demeden bence, hani, eee, bakılacak oluyor. Yani annenin düşüncesi o oluyor. Yani yeter ki, eee, hani, çok iyi şekilde yetişsinler.
İlk zamanlar, işte, ilk doğduğu zamandan itibaren artık hayatımızın çoğu çocuklara adamak oluyor. İşten geldikten sonra, eee, bütün yatana kadar geçen saatimizi artık çocuklara ayırıyoruz. Tabii işten yorgun bir şekilde geliyorsunuz ama, eee, ikisini kucağımıza alıp artık onların, eee, gülümsemeleri bize bunları unutturuyor.
Başta tabii insan, hani, dört dörtlük olsun istiyor ama, eee, zamanla, yani bazı şeylerden iki çocukla fedakârlık etmek zorundayız. Yani, eee, o artık kalkıyor biraz daha ortadan aslında dört dörtlük olması. Yani, eee, iyi iyisi olsun ama yani her Şey tam olmuyor, istesek de olmuyor, yetişemiyoruz çünkü. Hani, gün içerisinde biraz kendimizden fedakârlık yapıyoruz çocuklarımızdan ziyade. Hani, onların istekleri olsun, biz biraz daha geride kalıyoruz. Yani yapabildiğimiz kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz ama, hani, önceki kadar her şey, eee, dört dörtlük olmuyor.
İşten eve geldikten sonra o kapıda annesiyle zaten karşılıyorum. Yani evet, yorgun oluyorsunuz ama, eee, o karşılamadan sonra unutuyorsunuz. Zaten direkt kucağına aldıktan sonra yani yatana kadar, eee, sürekli kucağımızda oynamakla, yani bize unutturuyor yorgunluğumuzu.
İkiz olarak biz mesela ilk doğduklarından itibaren, hani, doktorlardan yardım al eee, alıyoruz. Onlar bize önerilerde bulunuyor. Eee, mesela bize ilk dendiği şeydi, hani, birlikte ye yedirip, eee, birlikte uyutun ki siz de u onlar, işte, uyudukları zaman dinlenme, eee, safhasına siz de geçin diye. Eee, hâlâ ben o şekilde devam ediyorum. Hani, yemeklerini birlikte yiyorlar. Eee, birlikte yiyince birlikte acıkıyorlar. Yani bir sonraki öğün de yine birlikte oluyor. Eee, uykuları da yine aynı şekilde birlikte ya eee, yatırıyorum aynı saate denk getirip. Tabii bu uyudukları zaman da arta kalan zamandan kendi, eee, evimle ilgileniyorum. Eee, o tabii bir konuda rahat oluyor.
İkiz çocuklar, eee, zor oluyor öncelikle. Anneye destek olmaları gerekiyor. Çünkü anne tek başına, eee, bu işin altından kalkamıyor. Eee, her konuda anneye destek olmak gerekiyor. Çocuklarla ilgilenmek gerekiyor.
İlk doğdukları an, eee, ikiz oldukları için biraz da ufak doğduk. Eee, yedi buçuk aylığız. Eee, yani ilk onları küvezde görüşüm, yani, eee, biraz hüzünlüydü aslında. Hani, direkt kucağıma alamamam, eee, ama onun dışında insan inanamıyor. Yani tek çocuğa insan inanamaz, mutlaka öyledir. İki tane diyordum, Allah'ım, yani bunların kolları bacakları çok şükür, yani bende oluştu. Yani bu inanılmaz bir şey. İnsan inanamıyor yani, eee, hâlâ öyle.
Babaannesiyim. Çok mutluyum. Allah herkese de versin. Kurban oldum Allah herkese tattırsın. Allah'ımın güzelliklerini ben bunlarda gördüm, tattım.
Allah'ıma şükürler olsun, kucağımız doldu.
Çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Yine Rabbime binlerce şükürler olsun böyle evlatlar, torunlar gösterdiği için bana.
Zeynep'le Ahmet'in dedesi oluyorum. Ankara'da doğdum. Ee, işte bunları Allah'tan biz bir tane bekliyorduk. Yaradan demek bizi seviyormuş ki iki tane. Çocuklarımızın küçüklüğünde tabii biz de telaşlıydık, geçim telaşındaydı. Onları nasıl büyüttüğünü bilemedik. <clears throat> Ama bunlara gayet tek, e, santim santim büyüdüklerini, gün gün büyüdüklerini görüyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Meyve derler, ceviz içi derler, ağacın meyvesi derler. Çok doğru sözler. Katılıyorum yani.
İkisi de kapıdan girdiğim zaman önce hangisini alsam telaşı oluyor tabii. Ama ikisinin de yerleri çok güzel ve apayrı. Emm, valla çok mutlu oluyorum. O fırsat buldukça onları görmeye geliyorum. Fırsatım da oluyor zaten.
Eyvallah.
Çabuk özlettiriyorlar kendilerini.
Evet, izledik ikizlerimizi. Zeynep, e, Nur ve Ahmet Efe meşhur oldular.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz zengin ailesine, çekirdekli ve geniş ailelerine, anne babalarına, büyük ebeveynlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, Allah razı olsun diyoruz, bizi evlerine kabul ettiler. Sevgili dostlar, sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan ulaşabilirsiniz. Evet, e, şimdi Esma Hanım bir hayli güzel bilgiler verdi. E, zengin ailesini de izledik. E, şimdi burada tabii çok avantajlı iki aileden bahsettik. Aslında onu da hatırlatmak istiyorum. E, maddi manevi erişimleri birçok şeye kolay. E, çocuklarını çok güzel ortamlarda büyütüyorlar, keyifli dakikalar yaşıyorlar e, ve e, yardımcıları var, e, güzellikler var hayatlarında. E, biraz daha yani meşakkatlerine hani yoğunlaşmaları gerekiyor. Ama tabii şu, şu da düşündüm baba. Ee, Anadolu'nun pek çok yerinde, dünyanın pek çok yerinde ikizi olup, üçüzü olup, dördüz çocuğu olup maddi konularda çok sıkıntılı olan e, aileler oluyor. E, o muhakkak Cenab-ı Hak rızkını gönderiyor, bebeklerin dünyaya gönderiyor ama e, tabii sebepler dairesinde düşündüğümüz zaman e, bu aileler çok zorluk yaşayabiliyorlar. Tabii belediyelerimiz şimdi kısmen böyle ailelere sahip çıkıyor baba. Siz de okuyorsunuzdur gazetelerde.
Evet, ben şimdi e, inşallah onu önümüzdeki hafta e, getireceğim. <laughs> Osmanlılar maaş bağlıyormuş.
Öyle mi?
Tabii yani e, devlet olarak yani Osmanlı'yı çok e, bilmiyoruz ya.
Evet.
Hani e, ya çok abartıyoruz ya da bir kısım insanlar yok kabul ediyor. Yani Cumhuriyet'in kuruluşuyla başlatıyorlar bizim devletimizi, ülkemizi, milletimizi.
Evet.
Halbuki çok yanlış. Osmanlı'da çok güzel şeyler oldu.
Evet.
Yani dünyada hep Cumhuriyet idareler yoktu o zaman.
Hı hı.
Yani o şartlarda çok güzel bir e, yani diğer olanlardan daha güzel e, durum vardı.
Evet.
E, onu inşallah e, ayrıca vereceğiz. Yani e, güzel örnekler var Osmanlı'da.
Peki telefonumuz var baba. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler Hatice Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ben de İzmir'den arıyorum. <laughs> Biraz heyecanlandım.
Evet, bir nefes alalım, derin nefes alalım. Buyurun.
Benim de ikizlerim var. Şu anda on dokuz yaşında üniversite okuyorlar.
Evet, bir hayli büyümüşler.
Ee, önce büyüdüler. Önce bir yedi yaşında abimiz varken, üç, üç buçuk yaşında bir abi daha varken, bir kız bir oğlan arkadan.
Evet. Hı.
Ama biz e, maddi olarak eşim öğretmen, tek maaş.
Ee, bir ses var fonda yönetmenim.
Bayağı mad-
Tamam, devam edin, buyurun.
maddi olarak bayağı sıkıntıların içindeydik ama eşim çok büyük yardımcımdı.
Çok güzel.
Ee, bir de şey, e, sonra şu anda üniversite hayatından tek maaş üç tane çocuk üniversite okuyor.
Evet.
Ama Allah çok büyük bir e, fırsat, yani nasip etti. Hepsini hiçbir sorun sıkıntısız, maddi durumları çok çok iyi.
Evet.
O yüzden şey, e, yani hiçbir sıkıntısız çok şükür okutabiliyoruz.
Çok güzel.
E, burslu okudular. Yani bir yerden Rabbim bir kolaylık verdi. Büyütme, büyütme esnasında çok sıkıntı çektik ama çok şükür Rabbim sonradan onların gelecekleri, hep küçükken onu düşünüyorduk. Hani nasıl okutabiliriz, nasıl gelecek sağlayabiliriz diye, çok şükür şu anda.
Rızıklarını gönderdi Cenab-ı Hak.
Yani Rabbim evet büyük.
Hatice Hanım, sorunuz var mı?
Hiçbir sorum yok. Sadece şey, yani katılmak istedim.
Tamam.
Ee, bu, bu tür sıkıntıda olanlar, hani küçükken onun geleceğini düşünenleri şey yaparak dedim yani, ya, geleceklerini Rabbim bir şekilde ayarlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Hı. Gelecek endişesi çok yaşamayalım diyorsunuz.
Gele evet, çok yaşamayalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir ışık tuttunuz. Çok sağ olun. İzmir'e sevgiler. Alo.
Alo.
Buyurun Sema Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi dinliyoruz. İkizler mi var?
Evet.
Buyurun.
Aa, canlı yayında mıyız?
Canlı yayındasınız. Haydi Nur Yıldız'la konuşuyorsunuz. İbrahim Ünal hocamız karşınızda.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar. Benim de şu an ikizim var.
Evet.
Üç yaşlarına girecekler ve şu an durmuyorlar.
Evet. Onlar görevini yapıyor. <laughs>
He, Tam biri kız, biri erkek.
Evet, kız erkek. Allah bağışlasın.
Sağ olun. Çok zorluk çekiyorum.
Evet.
Bu konuda yardımcı olmanızı istiyorum. Nasıl yetiştiririm, nasıl sakin, hani sak
Nasıl zorluklar yaşıyorsunuz? Anlatın bize.
Yani hep aynı zamanda aynı şeyi istiyorlar.
Evet.
Ağlıyorlar sürekli.
Hı hı.
Yani her konuda çok zorluk çekiyorum. Yardımcım da yok, tek başımayım.
Evet, evet. Ee,
Eşimin desteğiyle.
e, başka çocuğunuz var mı?
Yok, başka çocuğum yok.
Tamam. Peki e, yetemediğinizi düşündüğünüz zamanlar oluyor mu ikizlere?
Oğlum bir dakika, efendim?
Yetemediğiniz zamanlar oluyor mu ikizlere?
Evet, evet.
E, günlük hayatınızda neler yapıyorsunuz mesela? Nasıl geçiriyorsunuz?
Günlük hayatımda hep görevmiş gibi yedirip, içirip, yatırıp, kaldırmak. Yani ilgi veremiyorum sanki, fazla ilgilenemiyorum.
Evet, bıkkınlık yaşıyor musunuz?
Evet, yaşıyorum.
Eşinize bırakıp arada böyle bir ara verme, dışarı kaçma gibi durumunuz olmuyor mu?
Hiç olmuyor.
Hafta sonu falan da mı olmuyor?
Yok, olmuyor.
Komşunuz
Niye, niye olmuyor? Yani diyelim ki bir saatliğine eşinize bırakamaz mısınız?
Bilmiyorum, sanki o beceremeyecekmiş gibi, bakamayacakmış gibi.
hmm, kontrol duygusu mu var? Evet, biraz e, Sema Hanım, e, acaba şöyle bir çok fazla koruyuculuk, kollayıcılık, kontrol duygusu mu var acaba?
Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
Evet.
Sadece sürekli e, hep bizden ilgi bekliyorlar. Yani gidip de sakin sakin kendilerine oynamıyorlar. Hep bir kavga içerisindeler. Hep bir ağlamakla, o onu yaptı, şu bunu yaptı diye hep yani benle, babayla
Evet. Hı hı. E, konuşuyorlar mı ikizler?
konuşuyorlar.
Kendilerini ifade ediyorlar. Bu çok güzel. Tuvalet eğitimi
Bir saniye şuna su verebilir miyim? Sürekli ağlıyor.
verin, verin, tamam, tamam. Baba konuşa, konuşacağınız bir şey var mı bu arada beklerken?
Ha, yani e, evet. Şimdi e, o bir taraftan e, suyunu versin. Şimdi benim burada söyleyeceğim, hani yardımcım yok dedi ya, e, bir akraba olması lazım.
Evet.
Yani zaman zaman e, onu rahatlatacak, bir saatliğine, iki saatliğine yani destek olacak insanların bulunması lazım.
Sema Hanım, e, hatta mısınız?
Evet, hattayım.
He, verdiniz mi suyu?
Verdim.
Tamam. E, ikizler tuvalet eğitimi aldı mı?
Ee, kız çocuğum biliyor, yapıyor.
Evet.
Ama erkek çocuğuma yaptıramadım.
Evet, tamam. Olur inşallah. Yani bu dönemler zaten e, söyleme dönemleri. E, peki kendilerini ifade ediyorlar. Şunu özellikle e, sormak istiyorum. Yani kendilerini ifade ediyorlar, konuşuyorlar. Bu çok önemli bir nokta.
Evet.
E, bunun yanında e, mesela böyle birlikte ortak faaliyet yapabiliyor musunuz? Onlarla oyun oynamak şeklinde. Hep böyle harala gürele kavga gürültü mü geçiyor?
Aa, var oynama fırsatları da falan ilgi de var ama ki e, ama çoğunluk yoğunluk geç, e, hani yaramazlık, kavgalar daha çok.
Evet. Dışarı çıkarıyor musunuz?
Çıkarıyoruz, sürekli çıkarıyoruz, gezdiriyoruz.
Peki. Gezdiriyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Peki.
Yani yani.
Hayırlı günler olsun Sema Hanım. Allah yardımcınız olsun. Ee, özellikle Sema Hanım'a şunu, şu noktadan gitmek istedim baba. Yani bir yerde bir açık vardır. Hani bir yerde bir şey var mı acaba? O noktadan yakalayalım diye. Her şey normal görünüyor aslında.
Evet.
Yani çocuklarla ilgili her şey normal görünüyor. Annenin biraz dinlenmesi lazım burada.
Evet.
Ee, yani mesela ben küçükken, çocuklar küçükken ikizlerim, e, siz geliyordunuz mesela bir iki saat kalıyordunuz bebeklerin yanında. Ben de sohbete gidiyordum. O kadar iyi geliyor ki o. Yani e, işte anneanne geliyor bir saat, böyle herkesin imkanı olmayabilir. Tabii ki bunu anlıyorum. E, maddi durumunuz iyiyse, evet, maddi durumunuz iyiyse, e, iyi olmasa bile buna biraz bütçe ayırın derim.
Ben, ben bile geldim kaç defa. Evet.
Yani yarım gün bakıcı tutun, e, iki saat birisini bulun, bir genç kız bulun, yani akrabalarınızdan birisini bulun, ara verin. Bu ara vermek çok iyi geliyor. O yüzden bunun üzerine duruyorum baba.
Tabii herkes bakıcı tutamayabilir tabii.
Evet.
İşin o noktası da var. Onu da unutmamak lazım.
Evet.
Yani maddi imkan meselesi bu.
Hı hı.
Ee, bazı ailelerin imkanları var. Ee, bu arkadaştan, akrabadan yardım.
Evet.
Yani bu illa da sık sık yardım değil. Çok çok e, hemen her yani bir dost bildiğimiz, yakın arkadaş bildiğimiz insana da fazla yüklenmenin de alemi yok.
Hı hı.
Ama ya bana mesela bir saat ayırabilir misin gibi, iki saat ayırabilir misin gibi ve e, illa da yardım, eve birisinin gelip bize yardım etmesi şeklinde değil, çocuklarımızı alıp onlara gitmek tarzında.
Evet. Evet.
Bilhassa çocukların çocuklar devamlı birbirlerini gördüklerinden dolayı birbirlerine sarıyorlar.
Hı hı.
Birbirleriyle tartışıyorlar. Halbuki başka e, bir arkadaş içine gitseler, onlarla oynasalar, onlarla tartışsalar, güzel havalarda işte parka gitseler, burada e, planlı bir şekilde babadan nasıl yardım alınabilir, bunun da görüşülmesi lazım.
Hı hı.
Yani baba e, iş yerinde çalışıyor, mesaisi var, zamanı o kadar yok ama e, baba, yani e, baba da ikiz babası olduğunun farkında olmalı.
Evet. Evet.
Yani anne bazen tamamen yüklenebiliyor. Yani baba yorgun geliyor, işi var, gücü var, yazık ona da yazık etmeyelim diye.
Hı hı.
E, o bakımdan e, gel mesela e, geldiği zaman en azından çocuğu alıp E, bir tanesini alıp diğer odalarda, salonda dolaşması, onunla ilgilenmesi, onunla konuşması, bu çocukların yaşları buna müsait.
Esma Hanım'ın eşi mesela benim çok hoşuma giden, maşallah diyeyim, şunu söylüyormuş hafta sonu olduğu zaman, hadi hanım sen biraz dışarı çık da gel.
E,
Yani çocukları alıyormuş kendisi, işte ilgileniyor, hem oğluyla ilgileniyor hem ikizlerle ilgileniyor ve hanımını gönderiyor. Git yani, bırak git. E, şimdi bu hanımefendi de baba bir şey gözledim. Hani tam sanki beceremeyecekmiş gibi geliyor dedi ya. Aslında e, bu noktayı biraz vurgulamak lazım. Sonuna da geliyoruz programımızın. Bugün söyleyeceklerimiz ancak bu kadar olabilecek. Haftaya da devam edeceğiz. E, ikiz anne babalarında bir titizlik gözlüyorum.
evet.
Normal tek çocuk e, yetiştiren, yani sırayla büyüten anne babalara göre çocuk eğitimine çok odaklandıkları için, ikiz çocuklarla çok meşgul oldukları için sağlık konusunda, beslenmeleri konusunda, uykuları, e, onların eğitimleri konusunda biraz odaklanıyorlar.
Evet.
Bu odaklanmaktan kaynaklanan bir titizlik söz konusu oluyor ve bunun akabinde de e, kimseye hani bırakamama, emanet edememe, sanki onlar bunu yapamayacaklarmış gibi bir halet ruhiye oluyor. E, dolayısıyla eşimiz bırakın aç kalsınlar, bırakın döksünler, saçsınlar, gelince toparlarsınız. Yani bu konuda rahat olalım. O neticede babasıdır. Sizin gibi olmasını beklemeyin, zaten siz annesiniz. Anneler dört dörtlük yapar. Yani bir takım konuları ve şunu herhalde unutmamak lazım. Hiçbir zaman biz dört dörtlük olamayacağız.
Evet.
Anne olarak, baba olarak dört dörtlük olamayacağız. Dörtte üçlük olalım, dörtte ikilik olalım. E, elimizden geldiği kadar böyle bir halet ruhiye içerisinde olursak daha rahat bırakırız. Ne yaparlarsa yapsınlar deyip çıkıp gidelim bazen.
Yani şimdi e, yani adaşımın, adaşımdan da bahsetmek istiyorum. Esma Hanım'ın beyni, adı da İbrahim.
Evet.
E, onu mesela şöyle, hani bazı insanları gördüğünüz zaman e, onun mutlu olup olmadığını hemen anlarsınız.
Hı hı.
Yani ben iyi biliyorum, dördüncü çocukları olduğu zaman da gayet mutlu bir hava vardı.
Hı hı.
Hani nereden çıktı bu havası hiçbir zaman hissetmedim.
Evet, evet.
<laughs> İkizlerden sonra da mesela diyelim ki gelmesi gereken bir yere yardım gelemediği zaman, ya hani neredesin dediğim zaman e, biz sizden öğrendik diyor.
Hı hı.
İkizlere bakıyoruz, onlarla ilgileniyoruz diyor. Yani yardım ediyor. Bunu da e, yani bir noktada övünerek, yani bu işten zevk alarak.
Evet. Hı hı.
Şimdi ailede bir kere bu havanın olması gerekiyor.
Evet.
Bu havanın olması gerekiyor. Yani zor, zorluklar var mı?
Hı hı.
Var.
Var. Evet.
Bitti. Kabulleneceğiz. Kabullendikten sonra bunları nasıl aşacağız? İnşallah e, önümüzdeki haftada e, bunun programını tamamladığımız zaman ikiz anneleri babalar biraz daha rahatlayacak. Çünkü bazen farkında olmadığımız e, Yani iyi niyetle yaptığımız yanlışlıklar var.
Evet.
Onlardan bir kere vazgeçmemiz veya ikizleri olacak insanların da gelecekte daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet, Sema Hanım'ın e, çocuklarıyla ilgili de konuşmak gerekir önümüzdeki dönemde e, programda.
Ee,
E, bunların birbiriyle kavga etmelerinin, çok kavga etmelerinin bir sebebi olabilir. Birbirlerini kıskanıyor olabilirler. İkizlerde zaten bu çok oluyor. Bunu da konuşmak lazım. Bugün çok hani rekabetlerine giremedik, kıyaslamayalım. E, kıyaslamamak için nasıl bir durum içerisinde olacağız? Onları da konuşmak lazım.
evet.
Ee, öz bakım çağında ikizler, okul çağında ikizler, ergenlik döneminde ikizlerden, üçüzlerden bahsetmek gerekiyor. Ee, bugünlük bu kadar diyelim.
Evet. Tamam.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerin huzurunda tekrar olma ümidi ve duasıyla yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.